Merhaba arkadaşlar. Kanalımızdaki 3. video ile karşınızdayım. Bugün bir değişiklik yapmak istedim ve Marvel evreninden uzaklaşıp DC evrenine doğru bir geçiş yaptım. Bu videomda karşınızda Darkseid. Başlıyoruz. Darkseid, DC Comics evrenindeki en güçlü süper kötülerden biridir. Yazar ve sanatçı Jack Kirby tarafından yaratılan karakter, Superman's Pal Jimmy Olsen 134'te yani Kasım 1970'te ilk kez görücüye çıkıyor. Şubat 1971'de yayınlanan Forever People 1'de ise ilk resmi olarak çıkışını gerçekleştirir. Apokalips gezegeninin prensi olarak son derece güçlü ve tehlikeli olmakla birlikte tanrısal güçleri de olan Darkseid'in nihai hedefi evreni fethetmek ve tüm özgür iradeyi ve canlı varlıkları ortadan kaldırmaktı. Orion, Kalibak, Grayven ve Grail'in de babasıdır. Drax'ın kardeşi, Steppenwolf'un yeğeni, Yuga Khan ve Hegra'nın oğludur. Suli ve Tigra'nın da kocasıdır. Bu genel bilgilerden sonra karakterimizin çizgi romanlardaki yayınlanma tarihçesine bir göz atalım. Jack Kirby, Superman's Pal Jimmy Olsen 133 ile DC Comics'e geri döndü ve hemen yeni tasarladığı 4. Dünya hikayesinin temelini oluşturacak karakterleri oluşturmaya başladı. Bu aşamada iki temel gezegen oluşturdu. Cenneti temsil eden gezegen New Genesis iken cehennemi temsil eden gezegen de Apokalips oldu. Fourth World yani 4. Dünya temelindeki bu dünyaların baş kötüsü Superman's Pal Jimmy Olsen 134'te yani Kasım 1970'te ilk kez görünen ancak Forever People 1'de asıl çıkışını gerçekleştiren Darkseid olacaktı. Yazar Mark Evanier'a göre Kirby, Darkseid'in yüzünü aktör Jack Palance'dan modellerken kötü adamın kişiliğini de Adolf Hitler ve Richard Nixon'dan ilham almıştı. Değişik bir sentez olduğu kesin. Sırada kurgusal karakterimizin biyografisi var. Apokalips gezegeninin taht sırasında ikinci sırada olan Kral Yuga Khan ve Kraliçe Hegra'nın oğlu Prens Yuxas, gezegen üzerindeki gücünü artırmak için gizlice planlar yapıyordu. Kardeşi Drax yani Infinity Man, Omega Realm'ın keşfinden sonra efsanevi Omega gücünü kendisine istediğinde Yuxas onu öldürdü ve gücü kendisine aldı. Bu güç onu kaya gibi sert bir deriye sahip bir yaratığa dönüştürdü. Apokalips gezegeninde almaya kimsenin cesaret edemeyeceği kötülükteki isim olan Darkseid adını aldı. Kardeşini öldürdükten sonra başka bir rakibi ortadan kaldırma planının bir parçası olarak Darkseid, amcası General Steppenwolf'u New Genesis gezegeninde yaşayan New Gods ırkı mensuplarını avlamaya ikna etti. Darkseid amcasına New Genesis hükümdarı Isaiah'nın karısı Avia'yı öldürttüğü av yolculuğuna bizzat eşlik etti. Isaiah sonra Steppenwolf'u öldürdü ancak Darkseid kısa süre sonra onu diriltti ve Apokalips ile Yeni Genesis yani New Genesis gezegeni arasındaki savaş da böylece başlamış oldu. Bu yıkıcı savaş New Genesis hükümdarı Highfather ve Darkseid'ın oğullarının diplomatik değişimi ile durdurulabildi. Darkseid'ın ikinci oğlu Orion Highfather'a teslim edilirken Darkseid da Scott Free'yi aldı.
Sonunda bu anlaşmanın Darkseid için bir yenilgi olduğu ortaya çıktı. Kendi biyolojik oğlu New Genesis'in ideallerine uygun ve babasına karşı güçlü bir rakip olarak büyüdü. Bizdeki Battal Gazi gibi. Kehanet, Darkseid'in son yenilgisini Apokalips'in ateşli Armageddon bölgesinde kendi oğlunun elinden devasa boyutlarda yıkıcı bir savaş sonrası tadacağını öngörüyordu. Aynı şekilde Darkseid ve eğitimden sorumlu yardımcısı Granny Goddess yıllarca süren zorlu koşullanmalarla bile Scott Free'nin ruhunu yozlaştıramadı ve Scott Free, Female Furies yani Darkseid'in kişisel korumaları üyesi de olan eşi Big Barda'yı da yanına alarak Apokalips'ten kaçmayı başardı. Dünyaya gelerek süper kaçış ustası Mr. Miracle oldu ve dünyayı Darkseid'a karşı korudu. Her şeye rağmen Darkseid, Scott'ın böyle bir hareket yapacağını önceden tahmin etmişti ve bu kaçış olayını New Genesis ile yapılmış anlaşmayı iptal etmek ve silahlı çatışmayı sürdürmek için bir bahane olarak kullandı. Daha sonraki maceralarda diğer tanrısal formları tehdit olarak gören Darkseid, Olympian tanrılarının gizli yerlerini keşfetmek ve onların güçlerini çalmak için Themyscira adasını işgal etti. Büyülü adaları işgal edilen Amazonlar, Darkseid'a tanrılarının yerini söylemeyi reddettiler ve Darkseid'in gönderdiği Parademonlarla yani yarı şeytansal ırklar ile savaştılar. Bu da Amazon nüfusunun yarısının yok olmasına sebep oldu. WonderWoman kendi ruh özünün bir kısmını Darkseid'a aktarmayı başardı ve bu da Darkseid'ın karanlık tanrısal güçlerinin bir parça zayıflamasına neden oldu. WonderWoman ancak bu şekilde Darkseid'a karşı galip gelebildi ve onu dünya üzerinden sürdü. Videonun başlarında da dediğim gibi Darkseid'ın amacı evrendeki tüm özgür iradeyi ortadan kaldırmak ve tüm evreni kendi isteğine göre yeniden şekillendirmekti. Bu amaçla kullanıcısına evrendeki tüm canlıların düşünce ve duyguları üzerinde tam kontrol sağlayan gizemli anti-life denklemini çözmeye çalıştı. Darkseid insanların zihinlerini sesiyle kontrol edebilen hizmetkarı Glorious Godfrey'in yardımıyla evrenin egemenliğini başka yöntemlerle de ele geçirmeye çalıştı. Darkseid denklemi bir araya getirmek için bütün insanlığın zihinlerini araştırmayı amaçladı. Bu tutkusu birçok süper kahraman ile çatışmasına neden oldu elbette. Özellikle de Superman ile. Darkseid amacına ulaşmak için genelde hep perde gerisinde kaldı ve dünyayı devirmek ve dize getirmek için planlarında süper güçlü minyonlar kullandı. Buna Intergang adıyla bilinen Apokoliptian teknolojisini kullanan ve daha sonra kötülüğün tanrısı olarak gördükleri Darkseid'e ibadet eden dini bir tarikat haline dönüşen suç örgütüyle çalışmak da buna dahildi. Evet dostlar, videonun bu kısmında bir açıklamaya ihtiyacımız var. Darkseid tanrısal güçleri sebebiyle zaman ve mekandan bağımsız hareket edebildiği için hikayelerde de oldukça karmaşık bir hale gelebiliyor durumlar. Bu sebeple videonun bundan sonraki bölümlerinde Darkseid'in hikayelerini yayınlandığı temel hikaye örgü sırasına göre anlatmaya çalışacağım.
The Great Darkness Saga 1982. Gelecekte 1000 yıl süreyle Darkseid hiç görünmedi ve neredeyse tamamen unutuldu. Geri döndüğünde ise o dönemin şampiyonları Süper Kahramanlar Lejyonu ile çatışmaya girdi. Gücünü arttırmak için hem bilimsel hem de büyülü yöntemler kullandıktan sonra Darkseid, Daxam ve Apokalips gezegenini bulunduğu yerlere ışınladı. Bakın buraya bir parantez çizmemiz gerekiyor. Darkseid, Daxam ve Apokalips gezegenini, iki tane ayrı sistemlere sahip gezegenler bunlar, bulunduğu yere ışınlayabiliyor. Gücünü siz hesaplayın. Evet, devam edelim. Daxam gezegeni yerlileri sarı güneş altında tıpkı Superman'in güçlerine benzer güçler elde ettiler. Daxamlıları zihinsel köleliği altına alan Darkseid onları bilinen evreni fethetmek için kullanır. Ancak sonunda Lejyon ve müttefikleri tarafından yenilgiye uğrarlar. Seven Soldier ve Boss Darkseid 2005. Grant Morrison'ın 2005'te yayınlanan Mr. Miracle Limited serisinde Darkseid'ın sonunda anti-yaşam denklemini keşfettiği ve bu bilgiyle de 4. dünyayı tamamen yok ettiği ortaya çıkar. Bu durumdan kaçmak isteyen yeni tanrılar saklanmak için dünyaya geldiler. Highfather ve takipçileri kendilerine yeni kimlikler oluşturarak dünyada saklanarak yaşamak zorunda kalmışlardı. Metron tekerlekli sandalye kullanan bir bilgeydi. Black Racer tekerlekli sandalyede yaşlı beyaz bir adamdı. Desaad şeytani bir psikiyatristti. Granny Goodness, Female Freeze'i işleri için kiralayan kişiydi ve Darkseid'in kendisi de artık Boss Darkseid adı ile bilinen bir çete lideriydi. Darkseid'ın dünyanın ilk süper kahramanı Euroclys karşılığında Sheeda'ya Kuzey Amerika'yı verdiği sonradan ortaya çıktı. Bu da Darkseid'ın Avatar of Freedom'u yani Shiloh Norman'ı ele geçirmek için yaptığı başka bir plandı. Böylece gücünü genişletecek ve New God'ları saklandıkları yerde bulup onları yok edebilecekti. Videonun burasında yine bir bilgilendirme yapmam gerekiyor dostlar. Çizgi roman evrenleri zaman ve mekan çokluğu ile multiverse gibi kavramlarla genişledikçe hikaye tutarlılıklarını maalesef kaybederler. Hikaye anlatıcıları hikaye tutarlılıklarını sağlamak ve hikayeleri sadeleştirmek için geniş çaplı hikaye örgüleriyle kendi evrenlerine çeki düzen verirler. Şimdi anlatacağım Final Crisis ise bunlardan sadece biri. Kehanet edildiği gibi Orion, Darkseid ile son savaşı için New Gods ile birlikte dünyaya geri döner. Büyük dövüş sırasında Orion Darkseid'ı nihayetinde kalbini yerinden sökerek öldürür. Bu da Darkseid'ın göğüs boşluğunda son savaşlarının kehanetine atıfla bir apokalips ateş çukuru yaratır. Darkseid ölürken hırpalanmış ve yaralı Orion, babasına karşı olan savaşı bir kez daha ve herkes için kazanmış olur. Bununla birlikte Darkseid'ın yaşam özü bedeninin ölümüne bile dayanır, süper kötü Libra'nın yardımıyla Boss Darkseid olduğu zaman da yeniden doğar.
Bir kez daha insan biçimine bağlı kalan Boss Darkseid, Final Crisis'e kadar olan bir dizi hikayede yer almaya devam eder. Flash Vol 2'nin 240. sayısında Tornado ikizlerini kaçırmak için Anti-Life denkleminin konuşan formu tarafından iradeleri kırılan fanatik bir orduya liderlik eder. Birds of Prey 118'de Bernadette tarafından üretilen ilaçlarla beyinleri yıkanmış süper kahramanların ölümüne birbirleriyle savaştığı Darkseid Club'ı işletir. Teen Titans 59'da Teen Titans'ı yakalamak ve kendisinin işlettiği Darkseid Club'da dövüştürmek için Terror Titans'ı kiraladığı ortaya çıkar. Final Crisis hikayesinde Darkseid, Crime Bible ve The Holy Lance'in yardımıyla oldukça fazla sayıda Secret Society of Supervillain üyesini kendi tarafına çekmeyi başaran varisi ve bir çeşit anti-İsa figürü olan Libra'nın yardımıyla dünyayı ele geçirmeye ve çoklu evreni yozlaştırmaya başlar. Darkseid'a aynı kendisi gibi ya değiştirilmiş insan bedenlerine ya da Mary Marvel gibi diğer süper güçlü varlıkların bedenlerine sahip olan kötü şeytani New Gods ruhları da eşlik eder. Darkseid ayrıca dedektif Dan Turpin'in Darkseid Club'da tuzağa düşürülmesini de ayarlar. Burada Turpin, Darkseid'ın son konağına dönüşür. Turpin'in Boss Darkseid olan bedeni Darkseid'ın astral varlığı nedeniyle mumyalaşmaya başlar. En son yeniden doğuşunu gerçekleştirirken kendisine yardımcı olan takipçileri ve müttefik lejyonuyla Darkseid, anti-yaşam denkleminin serbest kalmasıyla dünyayı fetheder. Bununla birlikte yeniden doğuş sürecinde Dan Turpin'in zihni ve bedeni Darkseid'ın özü tarafından bozulurken Dan Turpin'in kendi zihni ve ruhu da kendi vücudu üzerinde kontrol sağlamaya çalışır. Bununla birlikte aynı zamanlarda Shiloh Norman yani Embodiment of the Freedom Shade tarafından vurulur, böylece kötülüğün zaferini ilan eder. Darkseid, Turpin'in bedeninde ve zihninde tam kontrol sağladıktan sonra eski Apokoliptian bedenine yakın bir görünüm kazanır. Aynı zamanda eski savaş zırhının güncellenmiş bir versiyonunu da giyer. Darkseid'ın bu geri dönüşü uzay zamanda sıkışmalara ve kırılmalara neden olur. Hikaye örgüsünde önceden yakalanmış olan Batman, Orion'u öldüren aynı radyon mermisiyle Darkseid'ı vurduğu anda Darkseid Batman'i Omega Beam ile vurur. Bu saldırı Batman'i zamanda geriye gönderir. Zamanın gerisindeyken Batman'e zaman içinde ileri atlamasına neden olacak Omega enerjisi bulaşır ve bugüne ulaştığında ise bu ileri atlama bir felaketle sonuçlanır. Omega Sanction, Batman'i tarih öncesi çağlara ışınlamadan önce Darkseid ölümcül şekilde yaralanır. Batman olduğuna inanılan kalıntılar Darkseid ile karşı karşıya gelen Superman tarafında bulunur. Ki sonradan bu kalıntıların Darkseid'ın çok önceden yarattığı Batman klonuna ait olduğu ortaya çıkar. Darkseid eski düşmanı ile dünyayı savunamadığı için alay ederken Darkseid'in yenilmesi çoklu evrende tüm varoluşu tehdit eden bir kıyamet tekilliği ortaya çıkarır. Superman ona fiziksel olarak saldırmaya çalıştığında Darkseid'ın artık anti-yaşam denkleminin gücüne kanan herkesin bedenlerinde var olduğunu ve Darkseid'ı öldürmenin insanlığı yok etmek anlamı taşıdığını anlar.
Darkseid daha sonra kendisini vurmak için kullanılan silahı yeniden doldurur ve Orion'u vurmak için zamanda geriye doğru ateşler. Superman'in eylemlerin paradoksal doğası nedeniyle intihar ettiğini düşündüğü bir harekettir bu. Orion'u öldürmek için kullanılan mermi sonuçta Batman tarafından Darkseid'e ateş edilmişti ve şimdi de onu ölümüne zehirliyordu. Arkadaşlar, bu çorbayı çözebilmeniz için Final Crisis serisinin 1'den 7'ye kadar olan sayısını okumanız gerekiyor. Hikayenin devamında Darkseid, Superman'i öldürmek için Omega etkisini kullanmadan önce Barry Allen ve Wally West Black Racer'ı Darkseid'e götürür. Bu karşılaşma sonunda Turpin Darkseid'in kontrolünden çıkar. WonderWoman, Darkseid'in ruh formunu bağlamak için Lasso of Truth'u kullanır. Bu, insanlığın anti-life denkleminden ve Darkseid'in kontrolünden kurtulmasına neden olur. Son anlarda Darkseid'in bedeninden ayrılmış olan özü ortaya çıkar ve Superman'in yarattığı Miracle Machine'i ele geçirmeye çalışır. Superman onu yok etmek için karşıt titreşimler kullanır. Dr. Impossible daha sonra Crime Syndicate of America'yı çoklu evrenin kendisinden enerji çeken bir makine aracılığıyla Darkseid'e diriltmesine yardımcı olmaları için ikna eder. Darkseid'ı diriltme olayında işler istendiği gibi gitmez ve bunun yerine Omega Man adında bilinen yeni bir varlık yaratılır. New 52 2011. Eylül 2011'de The New 52 hikaye örgüsü DC evreninin sürekliliğini tekrar başladı. Bu yeni zaman çizelgesinde Darkseid'ın adı ilk kez Justice League 1'de bir Parademon tarafından söylenir. Daha sonra tekrar Justice League 2'de kendisinden sözlü olarak bahsedilir ve sonrasında Justice League 3'te Darkseid serinin ilk görünümünü Mother Box patlamasından sonra yaralanan ve babası tarafından uzaylı teknolojisiyle kurtarılan Victor Stone'un görülerinde kendini gösterir. Justice League 4'ün son sayfalarında Darkseid'in kendisi bedensel olarak ortaya çıkar. Justice League 5'te de kahramanlar onunla yüzleşir ancak Darkseid'in gücünün hepsinden çok üstün olduğu ortaya çıkar. Dövüş esnasında Superman'i Omega ışını ile ciddi şekilde yaralar ve Green Lantern'in de kolunu kırar. Sonunda Justice League 6'da Cyborg işgalcilerin Mother Box'larını birbirine bağlar, aktif hale getirir ve bir boyut kapısı açarken Superman de Darkseid'i boyut kapısına doğru geri çekilmeye zorlar. Darkseid zor da olsa boyut kapısından geçirilerek dünyadan sürülür.
Evet dostlar, Darkseid'in hikayesi New 52 ile bitmiyor. Bundan çok daha fazlası var elbette. Ancak videomuzun daha da fazla uzamaması adına hikayeyi burada noktalamaya çalışacağım. Ancak geri kalan hikayeyi de bir sonraki videomda işlemeye çalışacağım. Bundan sonraki videomda da Darkseid'ın bebek hallerinin gelişimi ve kızının yaptıkları olacak. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, gelecek videolar için de abone olmayı ve yandaki zile tıklamayı unutmayın dostlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.